Herkese merhaba. Haber 1905 kanalına hoş geldiniz. Sevgili Galatasaraylılar, BBN Türk TV'de yayınımız birazdan başlayacak. 22.30'da hepinizi bekliyoruz. Fenerbahçe Kadıköy'de İstanbulspor'la berabere kaldı. Dün Galatasaray Karagümrük'le berabere kaldıktan sonra yaptığım canlı yayında biliyorsunuz Galatasaray'ın şampiyon olacağını, Fenerbahçe'nin de takılacağını, bu futbolla fazla bir yere gidemeyeceğini söylemiştik. İstanbulspor'u yenemeyen bir takımdan şampiyonluk beklemeyin. Kartlar yeniden dağıtıldı. Dün Fenerbahçe'yi şampiyon yapanlar bugün ne diyecek çok merak ediyorum. Dün aynı çizgideydik. Bugün de aynı çizgideyiz. Çizgimizi bozmuyoruz. Galatasaray puan kaybetmesine rağmen belli bir çizgide gidiyordu. Sizlere şöyle bir tablo hazırladım. En kötü tabloda Galatasaray'ın 84 puanla şampiyon olacağını söylemiştim. Şimdi de şunu söylüyorum. Galatasaray şampiyon olacak. Beşiktaş ikinci olacak. Fenerbahçe bu oyunda bırakın şampiyonluğu ilk ikiye dahi giremez. Haftaya Sivas'tan çıkamaz bu Fenerbahçe. Galatasaray kendi futbolunu sahaya sürerse, eğer iyi futbolunu oynamaya devam ederse şampiyon olacaktır. En büyük engel tabii ki Beşiktaş. Beşiktaş'tan en kötü bir puanla ayrılmak gerekiyor diye düşünüyorum.
Mümkün değil, mümkün değil.
İrfan abi ne diyorsun?
Mümkün değil.
Yorumuna geleceğim Ayhan abi. İrfan abi, Galatasaray berabere kaldı. Karagümrük'le Fenerbahçe kazanamadı. Ne diyorsun?
Fenerbahçe kötü oynuyor. Galatasaray da kötü oynuyor. Ben Galatasaray'ın takılacağını düşünüyorum. Ama şampiyon kim olur?
Kim olur?
Ben şu an Galatasaray daha avantajlı. %60.
Evlat dur,
%60.
Evet.
Şöyle bir tablo hazırladım.
güzel kardeşim.
Galatasaray kalan 3 maçını kazanıp 2 berabere
Gel.
İşte oynanmayan maçtan herkes 3 puan verdi.
kalırsa şampiyon olur. Ama Fenerbahçe İstanbulspor yenemedi.
İşte bak 4-0 dediler maça. 3-3 bitti. Karagümrük için de Galatasaray yener dediler. Ama olmadı.
Karagümrük'te ben çekindiğimi söylemiştim.
Oynanmadan maç kazanılmıyor. Çıkacaklar, oynayacaklar. Takım kalitesi oyunu sahaya yansıtamıyor.
Galatasaray.
3 büyüklerin handikapı bu.
Peki Adil abiye geleceğim. Adil abi ne diyorsun?
Çıkamaz Galatasaray'ın önünden.
Kim şampiyon olur?
Mümkün değil.
Derbi ne olur derbi?
Siz bize altın tepside ikram ediyorsunuz hem Galatasaray hem Fener.
Beşiktaşlar hala şampiyon olacağını inanıyor ama neyse. Ne diyorsun derbi için?
Ya çıkamaz Galatasaray stat'tan.
Adil abim.
İnönü'den çıkamaz.
Fenerbahçe ayağına gelen fırsatı tepti.
Güzel yorum.
Galatasaray en yakın rakibi 2 puanı kaybettiği haftada 2 puan da kendisi kaybetti. Birbirlerine ikram ediyor. Ali'nin dediği gibi Beşiktaş'ı da potaya soktular. Dolayısıyla Galatasaray Beşiktaş maçı yılın maçı gibi görünüyor.
<clears throat> Beşiktaş iyi oynuyor ama.
Son Fenerbahçe Galatasaray maçına kalmaz bu iş. Yayıncı kuruluşun istediği şekilde devam ediyor hayat. Filler tepiniyor, çimenler eziliyor.
Çok güzel bir noktaya değindi Adil abimiz. Arkadaşlar 22.30'da BBN Türk TV'de canlı yayında olacağız. İzlemeyi unutmayınız. Sorularınızı, görüşlerinizi YouTube BBN Türk TV canlı chatinden de bekliyoruz. Aynı zamanda D-Smart, Kabul TV ve Uydu TV'den de bizi izleyebilirsiniz.
Böyle gidişte Trabzon'da potaya sokacaklar.
<laughs> Trabzon olur mu şampiyon dersin
<laughs>
Ya Samsun'da alacağız potayı.
abi? Samsun'u da alacağız potaya. Baktığımız zaman fikstür, artık fikstür avantajı yok diyebiliriz. Çünkü gördüğünüz Fenerbahçe berabere kaldı. Galatasaray berabere kaldı. Haftaya derbi bu iş çözecektir ama Fenerbahçe'nin de Giresun ve Sivasspor deplasmanlarının olduğunu unutmayalım. İkisi de ligde kalma mücadelesi veriyor. Galatasaray Beşiktaş, ardından da Başakşehir'le oynayacak. Ondan sonra İstanbul, Sivas, Ankaragücü, Fenerbahçe maçları var. Galatasaray kalan 6 maçından 3 galibiyet alıp 2 beraberlik alırsa kesinlikle şampiyon oluyor. Sevgili dostlar, bizi izlemeyi unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.